Evet farklı.
Aa, evet ya, doğru yaptın ya.
Erkekler çift var. Abi.
Vay vay vay.
Bu işin en güzel yanı o.
<laughs>
Saçtan önce bir soru sormak istiyorum. Hani biz sizleri çok seviyoruz ama sizin arkadaşlığınız ne durumda?
Biz birbirimizi çok seviyoruz. <laughs>
Evet ama o gerçekten öyle. Biz zaten ya biz zaten bir gün e, sette oturduk ve e, bizim oyuncu odamızda ve ondan sonra düşündük e, İnşallah beraber üçümüz bir şey yaparsak güzel bir şey.
Evet, çok mutluyuz.
Ve şimdi o biz e, ya şimdi oldu.
Ev gezmeleri var mı mesela? Hani pijama partileri falan oluyor mu?
Yani.
Ee, ev gezmeleri o kadar olmuyor.
Olmuyor.
Beraber yemeğe çıkıyoruz.
Evet.
Ee, dışarıya çıkıyoruz yani ama hani ev gezmeleri çok arada bir oluyor. Belki dizi izlemek için oluyor.
Böyle tatlı lakaplar var mı birbirinize söylediğiniz?
Mary, e, Dingens Nickname.
Was heißt? Ha ha. Canım benim, yoldaşım, <laughs> dostum.
Yoldaşım, yoldaş ne? Yoldaş ne?
Ee, biz üçümüz yoldaşız.
Ha, üçünüz de yoldaşım.
Üç birbirimizin yoldaşıyız.
Aynı yolda gidiyoruz değil mi aslında?
Doğru.
<laughs> Bizden iyi konuşuyor Türkçeyi bu arada.
Doğru. Çok şeker konuşuyor.
<laughs> Yoldaşım, aynı yolda gidiyoruz.
Evet evet.
Çok şeker konuşuyor.
<laughs> Evet.
Şimdi üçünüzün de saçları çok güzel, bir ortak noktanız da o. Meryem Hanım'ın diziyle birlikte saçının rengi çok moda oldu. Hani hanımlar sizin fotoğrafınızı götürüp bu rengi istiyoruz dediler. Ama bugün değil mi?
Ha, duydum onu, evet.
Ama bugün öğrendik ki maşadan dolayı çok yıpranıyormuş.
Evet.
Hepinizin ortak derdi bu. Biraz ondan konuşalım.
Doğru, çok doğru. Evet, yani önce konuştuğumuz gibi şey e, günde en azında böyle on kere, on beş kere maşa yapıyorlar, fön çekiyorlar. E, Selma, evet, sprey
Sprey sıkıyorlar.
Sprey. En büyük düşmanımız sprey.
sıkıyorlar. Evet, Selma, Nur ve ben hep böyle koşuyoruz.
Aa, bir şey diyeceğim.
Kuaförler bizim arkamızda.
Spreyden kaçıyoruz hep, evet.
Evet.
Ha bir şey diyeceğim. Ee, bu arada biraz önce söylemeyi unuttum. Sizin için de önemli bir şey bu. Şimdi biz ürünleri kullanmaya başladık ya ve ben dün setteydim ve ım, saçımı yapan kuaför arkadaşımız bilmiyordu bunu.
Hmm.
Bir anda şey dedi, sen ne yaptın saçına? Dedim bir şey verdiler, onu kullanıyorum. Çok iyi olmuş, elektrik, elektriklenmiyor artık dedi.
Evet, onlar hissetti, test ettiler.
Ve cidden çok, çok samimiyetle söyledim. Hemen ben bunu anlatayım. Çünkü bu çok doğru ve e, yani olan bir feedback. Sprey kullanmadı hiç.
Doğru.
Evet, elektriklenmediği için sprey kullanmadı.
Aa, o zaman belki spreyden kurtulduk artık ya.
Süper.
Evet.
Peki markanın ismini vermeden hani ne kullandığınızı öğrenebilir miyiz?
Ben,
Çünkü hani toplantıda çokça verdik ismini. Şampuan sonra, krem sonra hani bakım.
ben hacimli sprey kullandım. Çok başarılı.
Hı hı.
Direkt saçların e, volümü yerine geliyor.
Meryem Hanım, siz ne kullanıyorsunuz?
Şimdi ben e, özellikle bir mask kullanıyorum çünkü e, zaten beyaz tenli olduğum için zaten çok hassasım. Böyle yaparsın kırmızı oluyor, böyle don mavi oluyor. O yüzden ben çok e, yani benim e, cilt çok hassas. E, o yüzden ben biraz daha fazla dikkat etmem lazım hele saçlara. O yüzden iki kere haftada Thomas bana anlattı. Yani bu uzman bana yakın, yani bana yardım eden uzman. E, o yüzden e, iki kere haftada böyle bir mask kullanıyorum artık.
Ne maskesi ve içindeki hani günlük bakım mı ne?
Yani böyle em, şey em, Feuchtigkeit, Ne,
Nemlen, nem verici, nemlendirici.
Ne?
nemlendirici. Çünkü kuru olduğu zaman nemlendirici lazım. <laughs> Evet, onu kullanıyorum özellikle.
Tamam. Siz Selma Hanım?
Ben ışıldayan parlaklık serisini kullanıyorum. Ee, orada da bir em, bakım kremi var. Şampuandan sonra kullanılan. Çok hızlı olduğu için benim çok hoşuma gidiyor bir de. Ben çünkü biraz sabırsızım bu konularda. Ee, ve böyle işe yaramış yani gerçekten.
Kesinlikle. Saçlarda bu arada ek var mı? Sizin kendi saçınız.
Bir birazcık çok az.
Çok az var. Nur Hanım'da yok galiba.
Evet. Onda yok, onda <laughs>
Onda yok.